Emine Işınsu. Işınsu sözcüğü bizim için anahtar olacak. Emine, kendi küçük dünyasında bir kahraman olduğunu zanneden küçük bir kızdır. Ak topraklarda yaşayan Emine, azap topraklarında tutsak edilen dostu Havva'yı kurtarmak ister. Gördüğünüz gibi Havva, havada asılı durmaktadır. Emine atına biner. Çok sevdiği karıncasını da yanına alır. Kaf Dağı'nı bir cambaz gibi aşar. Bu sırada Hacı Bektaş Veli ve Hacı Bayram-ı Veli, Emine aşağı düşmesin diye gördüğünüz gibi dua etmektedir. Emine, Kaf Dağı'nı geçince ona 1 milyon iğneyle saldırırlar. Ancak durduramazlar. Havva'nın bulunduğu yere gelen Emine, onun esir pazarında satıldığını öğrenir. Üzüntüsünden dost diye diye ağlar.